Haftanın son iş gününün videosuna çok ilginç bir yatırım önerisiyle başlayalım. Yatırım önerisini yapan JP Morgan, Amerika'nın en büyük bankası. Yatırım önerisinin konusu dolar Türk lirası. İlginç olmasının sebebi JP Morgan'ın yatırımcılara, kendi müşterilerine küçük tutarlarla da olsa Türk lirasında ağırlığı arttırın önerisi yapması. Yani Türk lirasında long pozisyon alın diyor JP Morgan. Türkçesi Türk lirası alın diyor. Yani önümüzdeki dönemde Türk lirasının bir miktar dolar karşısında değer kazanacağına inanıyor. Bunun için 3 faktör sıralamış. Bunlardan birincisi enflasyonist baskı oluşturmasın diye Türkiye'de ekonomi yönetiminin doları baskılamaya devam edeceği düşüncesi. JP Morgan bunu bekliyor. Gerçekten de yaz aylarında 27 lira üzerine geçmesine izin vermedi ekonomi yönetimi. İkincisi Merkez Bankası'nın rezervlerinin cephanesinin buna yeterli olması. Rezervler şimdi güçleniyor. Dolayısıyla piyasaya müdahale devam edebilir JP Morgan'a göre. Ve üçüncüsü bu arada cari açığın, çok yüksek olan cari açığın turizmin çok iyi gitmesi sayesinde Ağustos ve Ekim ayları arasında bir miktar kapanacak olması. Bu üç faktör nedeniyle işte JP Morgan Türk lirasında ağırlığı küçük tutarlarla da olsa arttırın önerisi yapıyor. Ama burada kilit kelime küçük tutarlarla da olsa, yani İngilizcesi in a small size, burada gördüğünüz gibi. Yani kendisi de kısacası bu teze çok da fazla inanmıyor veya çok da kalpten inanmıyor. JP Morgan'ın tezi bu. Ben bu teze katılmıyorum. Çünkü iki sebeple. Birincisi ekonomi yönetiminin iktidarın kendisi katılmıyor. Önceki gün OVP'yi, orta vadeli programı gördük. Orada yıl sonu için biliyorsunuz beklenti görmüştük. 29 lira 90 kuruşlu dolar TL kurundaki beklentisi OVP'nin. Ve gelecek yılın sonunda ise 43 liraya yükselmesini bekliyordu. Yani dolardaki yükselişin süreceğini ekonomi yönetiminin kendisi bekliyor. Bunu zaten dünkü videoda da onu görmüştük. Cumhurbaşkanlığı Bütçe ve Strateji Başkanı içeride enflasyon çok yüksek. Dolayısıyla dolar önümüzdeki dönemde yükselişini sürdürecek diyerek kabul etmişti, doğrulamıştı. Ve ikincisi bu arada Türkiye'nin mevcut makroekonomik dengesizlikleri. Yani bir, yüksek enflasyon, iki, yüksek cari açık. Yüksek enflasyon önemli. Şimdiden %60'a yaklaştı resmi enflasyon. Önümüzdeki dönemde %70'e kadar yükselmesini birçok yatırım kuruluşu, analist bekliyor. Şimdi enflasyon %70'e kadar yükselirken eğer Türk lirası o oranda değer kaybetmezse tekstil sektörü batar. Yani dolar TL sadece para piyasalarını etkilemiyor. Aynı zamanda işsizliği etkiliyor, ihracatı etkiliyor. Sadece Hazine ve Maliye Bakanı'nın tek başına karar verebileceği bir konu değil ve işsizlikte bu kadar büyük bir artışı göze alabileceklerini ben düşünmüyorum. Ve tabii bu arada cari açık meselesi de var. O da Türkiye'nin ikinci büyük makroekonomik dengesizliği. Cari açık 60 milyar dolar 12 aylık çok yüksek bir tutar. JP Morgan'ın dediği gibi şimdi bir miktar kapanacak turizm sayesinde ama daha sonra kış aylarında yeniden tırmanışa geçtiğini göreceğiz ve cari açık bu kadar Yüksekken dolar TL'nin yerinde sayması veya Türk lirasının değer kazanması bence yine düşünülemez. Peki bugün hangi seviyede dolar? Bir de ona bakalım. Haftayı 26.84'te kapatmaya hazırlanıyordu ben videoyu hazırlarken. Bu hafta adım adım gıdım gıdım da olsa dolar Türk lirası karşısında yükselişini sürdürdü. Bu arada JP Morgan'ın bir başka raporu daha var Türkiye'ye dair. Şimdi bütün gözler, dikkatler Türkiye'nin üzerinde. JP Morgan da Merkez Bankası'nın faizine dair tahminini revize etmiş ve şimdi bu ay Eylül ayında 500 baz puanlık bir arttırımla %30'a çıkarmasını Merkez Bankası'nın politika faizini, sonra Ekim ayında da bir 500 baz puan daha arttırım yapıp %35'e yükseltmesini bekliyor. Gelecek yılın sonunda ise politika faizinin %45'e yükseleceği öngörüsünde bulunuyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan OVP sunumunda sanki faiz arttırımlarının devamına izin vermiş gibi yorumlanabilecek bir cümle kurmuştu. Parasal sıkılaşma sayesinde enflasyonu tek haneye düşüreceğiz demişti. Ama izin verdiği seviye bu kadar yüksek bir seviye mi? Yani önce %35 sonra da %45 ve faiz bu kadar yükseltildiğinde Türkiye'de reel sektör durursa, inşaat sektörü durursa, konut satışları durursa Cumhurbaşkanı Erdoğan ne yapar? Bunu şimdiden bilmek gerçekten çok zor. Seçime doğru faizle ilgili politikasında ani bir değişikliğe giderse açıkçası herhalde şaşırmayız. Altına bakmak için Türkiye'den ayrılmadan önce KKM faizine de bir bakalım. Çünkü kur korumalı mevduat mudileri için faiz %50'ye kadar yükselmiş durumda. 507 bir finans profesyoneli sosyal medyada onun verdiği bilgi diyor ki KKM dönüşlerine önerilen faizlerde %50 görülmeye başlanmış. Standart TL mevduatta ise dünkü videoda görmüştük %37-38 civarında. Yani şu anda faizde çok büyük bir ayrımcılık var. 507'nin paylaştığı bu mizahi videoda olduğu gibi gerçekten de iki farklı mudiye, iki farklı faiz, iki kardeş arasında ayrımcılık yapıldığını bize gösteriyor. Evet, Türkiye'den biraz uzaklaşalım. Borsa için tekrar geri dönmeden önce altına bakalım. Altın haftanın son günü açık pozisyonların, short pozisyonların dünya piyasalarında bir miktar kapatılmasıyla 1930 doların eşiğine kadar yeniden yükseldi. Şimdi ons altında ve ons gümüşte bu arada gelecek hafta çarşamba günü çok kritik. Amerika'da tüketici enflasyonu açıklanacak. Fed'in faiz kararı öncesindeki en önemli veri. Bir gün sonra da üretici fiyat enflasyonu açıklanacak. Ve şimdi gelecek hafta enflasyonun biraz yüksek açıklanacağı yönünde bir endişe var. Geçen ay %0.2 artmıştı fiyatlar. Bu ay ise %0.5 artması bekleniyor.
Çünkü petrol fiyatlarında bir artış var. Bu da işte Amerika'da enflasyonun yeniden bir miktar yükselmesine neden olabilir. Ve enflasyondaki yükseliş de Fed'in bir arttırım daha yapacağı beklentisini güçlendirebilir. O da altını ve gümüşü önümüzdeki hafta aşağıya çekebilir. Dünya piyasalarında endişelere yol açabilir. Bu sadece altını ve gümüşü değil, aynı zamanda Amerikan borsalarının, dünya borsalarını, hatta kripto paraları da olumsuz etkileyebilecek bir gelişme. Evet, böylece geliyoruz Borsa İstanbul'a ama Amerika'dan ayrılmayalım. Çünkü Amerika'da bir endeks fonu var, TUR kodlu. MSCI'ın Türkiye Borsa İstanbul Endeks Fonu ve MSCI'ın işte TUR kodlu ETF'i endeks fonu Seeking Alpha'da, Seeking Alpha bir analiz platformu, Amerika'da en beğenilen ikinci endeks fonu. Bütün endeks fonları arasında, Amerika'daki işte başka ülkelerdeki endeks fonları arasında şu anda MSCI'ın Türkiye Endeks Fonu en beğenilen ikinci fon bu listede gördüğünüz gibi. Bir yılda %62 getiri sağladı. Ve dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu getiri %62 getiri Türk lirası bazında değil, dolar bazında. Peki turu nasıl alabilirsiniz? Midas'la alabilirsiniz. Midas bu kanalın sponsorları arasında bir yerli aracı kurum. Ama düzenli izleyicilerin bildiği gibi Midas'la Amerikan borsalarında 1,5 dolarlık işlem maliyetiyle Midas'taki yatırım hesabınızla yatırım yapabiliyorsunuz. Sadece hisse senetleri değil, aynı zamanda işte ETF'leri, endeks fonlarını da almanız, satmanız mümkün. Midas'ta yatırım hesabı açmak ve Amerikan borsalarında, piyasalarında ya da Borsa İstanbul'da yatırım yapmak için videonun altında yer alan linki kullanabilirsiniz. O linkle ulaşacağınız platforma üye olabilirsiniz. Midas Türkiye'de SPK'nın, yani devletin denetiminde, Amerika'da da bu arada ilgili mercilerin denetiminde. Aracı kurumlarla ilgili şu noktanın altını çizmek istiyorum. Aldığınız hisse senetleri Amerika'da ya da Türkiye'de isme özel olarak bir kere kaydettiriliyor. Takasbank'ta, Türkiye'de, orada da ilgili mercilerde ve herhangi bir aracı kurum batsa dahi hisse senetleriniz güvencede oluyor. Bu arada Seeking Alpha'nın da biraz önce en beğenilen ETF'ler listesini gördüğümüz analiz platformunun da Türkiye'deki iş ortağıyım ve işte zaman zaman indirim kampanyaları oluyor. Normalde yıllık 239 dolarlık bir abonelik ücreti var Seeking Alpha'nın. Bu kanalın izleyicilerine özel 50 dolarlık bir indirim kuponu veriyor. Kısa bir süre için, yani 189 dolara Seeking Alpha'ya yıllık abone olabilirsiniz. Ve bu arada 7 günlükte ücretsiz abone olma ve deneme süresi var. Evet, Borsa İstanbul'a geçelim. Borsa İstanbul haftanın son günü aslında alıcılıydı. Ama akşam 3'ten 4'ten sonra gelen küçük çaplı satışlarla %0.15'lik düşüşle 8325'ten kapattı. Gün içinde 8398'i gördü. Bu zirve bugüne kadarki en yüksek seviye, bu yılın zirvesi. Sigorta, metal, teknoloji, madencilik ve tekstil sektörleri bugün primliydi, öne çıktılar.
Metal Ana ve Çimento bugün epey bir geriledi. Çünkü bu iki sektör geçtiğimiz günlerde epey bir yükselmişti. Şimdi orada bir kar realizasyonu, bu iki sektörde kar realizasyonu gördük. Kim sattı, kim aldı diye baktığımızda Bank of America'yı bugün en çok satan aracı kurum olarak görüyoruz. 780 milyon liraya yakın bugün nette satışı vardı. Daha sonra Ziraat Yatırım var. Onun da altında A1 Kapital var. En çok alan kurum ise QNB Finans Bank'ın aracı kurumu. Bank of America ne sattı? Yapı Kredi sattı 192 milyon liraya yakın. Petkim sattı 173 milyon liraya yakın. 172 milyon liradan fazla düzeltiyorum. Erdemir sattı 115 milyon liradan fazla. Enka sattı ve Akbank sattı. Peki QNB Finans Yatırım ne aldı? Tofaş Oto aldı, Türk Telekom aldı, Turkcell aldı, Sabancı Holding aldı ve İşçi aldı. Hisseler bazında baktığımızda bugün öne çıkanlar iyi para girişi olan büyük kağıtlar Aselsan, Zoren, Türk Telekom, Tofaş, Doğan, Ford Oto, Şekerbank. Şekerbank bugün tavan oldu. Satış yiyen büyük kağıtlar ise Petkim, Borusan, Kardemir, Sasa, Pegasus ve geçtiğimiz günlerde çok yükselen Tukaş ise bugün taban oldu. Ve tabi bu arada son zamanlarda halka arz edilen bazı hisselerde de yine bugün taban gördük. Yani o halka arz hisselerinde çok sert hareketler oluyor, çok sert yükseliyorlar ama düşüşleri de çok sert oluyor. Bunu doğal karşılamak lazım. Her çıkışın bir inişi var. Zaten halka arzda rasyonel olmayan bir çılgınlık yaşandığı da açıkçası ortada. İşlem hacmi artık 200 milyar liranın üzerine oturdu. Bugün 204 milyar lira BIST tümde, yani seçim öncesine göre çok ciddi bir artış var borsada işlem hacminde. Şimdi bundan sonra ne olur? Önümüzdeki hafta ne olabilir? Pazartesiyi bu akşam Fitch'in kredi derecelendirme kuruluşunun açıklayacağı Türkiye değerlendirmesi bekleyecek. Eğer Türkiye notunu arttırırsa pazartesi daha açılışta 8500'ü geçer endeks. Ama açıkçası böyle bir şey beklemiyoruz. Yani notu yükseltmesi çok ileri bir adım olur. Kredi derecelendirme kuruluşları ağır ağır adım atan kuruluşlar ve büyük olasılıkla eğer bir arttırma gidecekse Türkiye'nin görünümünü arttıracaktır. O da yine borsanın pazartesi güçlü açılmasını sağlar. Ama 8500'ün üzerine geçmesi, çıkması açıkçası biraz zor. Yani notun arttırılması kadar etkili olmaz görünümün arttırılması. Aşağıda 8150'de destek var. Yukarıda ise 8500'ü direnç olarak düşünmek gerekiyor. Hepinize iyi bir hafta sonu diliyorum. Yeniden görüşmek üzere. Ben hastaydım bu hafta biliyorsunuz. İzninizle biraz dinleneceğim.